Allah'ım ya. Ya nerede kaldın aşkım ya? Cep telefonunu açmıyorsun ya. Delirttin beni burada ya.
Ha şey yaptım gitmedim.
Yavaş.
Ya alışverişteydim ya, dalmışım.
Ya kadın milleti değil misiniz yani? Alışveriş görmeyin. Her şeyi unutursunuz ha, her şeyi.
Geldim işte aşkım.
Kim bilir kaç dükkan gezdin hamile hamile Zeynep Hanım.
Yok be bir şey gezmedim ya.
Yapma şunu.
Bir tanecik dükkan gezdim.
Bir tane dükkan mı? Hakikaten ellerin de boş ha. Bana bak neler çeviriyorsun sen?
Ne çevireceğim ayol, bir tane dükkan gezdim işte.
Bir tane dükkan diyorsun. Alışverişe dalmışım diyorsun. Elinde bomboş eve geldin ama hala meraklandırmaya devam ediyorsun beni.
Hayır, alışverişe daldım demiyorum.
Hı.
Alışverişte dalmışım diyorum. Yani işte şeye gittim, girdim. Orada sağda bir mağaza vardı alışveriş merkezinde. Çok güzel bir yatak mağazası, çok da güzel bir rahat görünen bir yatak vardı. Böyle biraz canım çekti. Bir girdim dedim, birazcık dedim, şöyle bir oturabilir miyim? Sonrasında hatırlamıyorum işte, dalmışım.
Sen bunca saat mağazadaki yatakta mı yattın yani?
Ama bu hata bende değil, hata kızda. Ay siz o kadar güzel dedi uyuyordunuz ki dedi. Uyandırmaya dedi kıyamadım sizi.
Kıyamaz tabii. Kıyamaz tabii. Ortalık çakal dolu. Herkes senin gibi 2 dakikada bir gözünü kapamıyor ki. Orada herkesin gözü açık. Sen tabii hamile hamile o yatakta yatınca kim bilir kaç tane yatak satmışlardır. Bedavadan mankenlik yapmışsın mağazaya.
Aa! Ay hiç düşünmem ben bunu. Tevekkeli değil kız dedi. Yarın ne olur Allah aşkına. Lütfen bir daha gelin dedi.
E der tabii.
Gitsem mi?
Ya saçmalama Zeynep Allah'ını seversen. Yatacaksan evinde yat kızım.
Ay. Ay doğru söylüyorsun. Zaten birazcık böyle hafif de bir uykum varmış gibi ya. Sanki birazcık şey yapıvereyim. Bir uzanayım şuraya. Ayaklarımı uzatayım.
Zeyno. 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 Uyudu lan. Ana. Masal gibi evlilik bu olsa gerek ha. Uyuyan güzel ve kocası.